Alkışlar Yiğit Bey için efendim. Yiğit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz kendisiyle dokuz bin üç yüz hesapları yaparken Nilgün Hanım dedi ki o iş öyle olmaz. Durun size biraz aritmetik öğreteyim. dokuz bin beş yüz puan artı elli bir saniye. Biz ona diyelim dokuz bin altı yüz.
İnşallah.
Peşinde olduğumuz şey, peşinde olduğumuz puan artık dokuz bin altı yüz efendim. İki tane harf alacağız, on dört tane soruya cevap vereceğiz ama gördüğünüz sorular kısa kısa netti.
Evet, çok seri gitti.
Aynı seriliği.
Yani rahatlatıcı mı korkutucu mu bilemedim şu an.
Evet, biraz önce performansı yorumlarken üzücü bir performansı demiştiniz.
Evet.
Evet, sizler için biraz üzücüydü.
Kendim için yani, tabii ki onun için değil.
Kabul ediyorum ama daha iyisi olmaz diye bir şey yok.
Ya olur olur.
Değil mi?
Ben hiç güveniyorum kendime.
Tamam, olumlu bakıyorsunuz. Aynı bakış açısındayız. O zaman sorular da gelsin. Buyurun. Dört harflidir. Gayet rahat cevaplayacağınıza eminim. Fransızca kökenli özel ilgi alanı uğraşısı. Yani bu benim neyim?
Hobi.
Hobim. Gayet güzel. Gelsin yenisi bakalım. Yine aynı hızla cevaplanabilecek bir soru bu. Biraz daha uzun sadece. Lüks hayatın simgelerinden sayılan tütün ürünüdür.
Pro.
Puro. dört yüz puan daha. Gayet güzel. Şimdi bir kadın ismi olarak da kullanılıyor. Fakat o kadın ismi olarak kullanılan anlamı bu anlamı değil. Bir bakınız.
Ah, okay.
Ocaktan çıkarılan işlenmemiş ham maden birleşiğine verilen addır. Maden nokta noktaları denir onlara. Aslında topraktan çıkan bir şeyin adı.
Ee, cevher değil.
Maden.
Ürün, maden.
Yani böyle hani onlar çizgi çizgi oluyor ya efendim. Onu herhalde bir şeye benzetmişler. Topraktan çıkana benzetmişler.
Filiz.
Filiz kesinlikle doğru cevap. beş yüz puan değerinde bir cevap. Güzel de oldu bu iş. Haydi yenisi geliyor. İstanbul'u biliyorsunuz. Tarihi yerlerini gezdiniz.
Evet.
Geniş arazi üzerine inşa edilmiş büyük ve görkemli konut. Var İstanbul'da bir sürü.
Saray.
Hmm, hmm. Daha küçüğü.
Ee, küçüğü. Konak.
Daha büyüğü. <laughs> Saraydan küçük, konaktan büyük.
Ee, ne yapılır buralarda? Buradan
Yani işte saltanat sürülür efendim. Mesela Beşiktaş Ihlamur'da.
Ka kas, kas, kasr.
Nedir efendim? Nedir?
Orada bir kasır mı diyeyim?
Ya biz bur burada bir evet kasır daha güzel, daha güzel.
He. Kasr diye, evet.
Kasrı dediğimiz zaman oluyor öyle. Uçtu gitti.
U düşmesi diye hatırlıyorum. Tamam.
Uçtu gitti efendim. Biz beş yüz puanımızı kazandık mı? Kazandık. Evet. Lazım olan o ve geçiyoruz altı harfli cevaplara. El ile yapılan ince süs.
İşleme.
Çok güzel. Yiğit Bey, alıştınız hadiseye. Buyurun. Yine harf almadan cevaplayacağınızı düşündüğüm bir soru. Gelsin görelim.
Diyor ki belli bir yere veya kültüre ait olan yemek hazırlama sanatı. Belli bir yerin, Antep'in.
Ziyafet gibi bir şey.
Yok. Şimdi oranın kültürüne sofra değil de ne diyorlardı ona?
Sofra.
Antep sofrası mı? Yani Fransız sofrası mı?
Mutfak.
Mutfağı. üç bin oldu kasamız, yerleşti yerine. Aynen böyle başlamış ve devam etmişti Nilgün Hanım. Siz de neredeyse onun kadar hızlısınız efendim.
Hadi bakalım.
Sürede bir sıkıntımız yok, merak etmeyin. İstersek üç harf bile alırız şu noktada. Ve şu soru sizi yarışmanın tam ortasına taşıyan soru. Görelim. Eniştelerin birbirleri için kullandıkları unvan.
Kayınço?
Kayınço.
Değil.
Biraz garip bir aile o zaman orası.
Ee, enişteler birbirine özel bir şey mi söylemiş?
Hmm. Evet. Onlar birbirlerine nasıl? Ya benim iki tane eniştem varsa onlar birbirine ne, ne diyor?
Aa, şu an bitti.
İki tane ablam var.
Evet.
Ablamın eşi.
Harf alayım.
Ne?
Harf alayım.
Yapmayın ya. Eniştelerim birbirine
Bir durdurayım.
benim ee, bacılarımın eşleri.
Evet.
Bacı, bacanak.
Bacanak.
Küçük bir kafa karışıklığı yaşadık.
Evet evet tamam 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 bir şey yok.
Güzel toparladık. Bir tane de harf alınır canım. Ne olacak?
Yani.
Ne olacak? Daha iki tane alabilecek durumdayız. Buyurun gelsin yenisi efendim. Diyor ki bir şeye veya kimseye bağlı olmayan serbest iki kelime. İki kelime. Serbest.
Tek başına.
Olmadı. Tek başına yalnız.
Ee, serbest. Hmm, şey ve kimse.
Şimdi serbest olumlu bir kelime olmasına rağmen bu daha çok hayvanlar için kullanılır.
Başıboş.
Başıboş yedi yüz puan değerindedir. Oldu. Güzel oldu. Yerli yerine oturdu. Elde kaldı altı tane soru. iki dakikadan fazla süre var. Her şey yolunda efendim.
Evet evet.
Buyursunlar. Nesiller boyu yapılmış, halkın kültüründe yer etmiş kurallı fiziksel yarışma. İki kelime. Şimdi bunu ikiye ayıralım. İki kelime ya. Kurallı fiziksel yarışma bir, nesiller boyu yapılmış, halkın kültüründe yer etmiş. O da burada.
İki. Ee,
Ya da yarışma iki olsun, öbürü bir olsun.
gövde gösterisi gibi bir şey geliyor aklıma şu an.
Mm-mm. Bunun içinde vardır gövde gösterisi ama özellikle bizimkinde, bizim halkın kültüründe yer etmiş olan da.
Bu böyle festival falan bir şey düzenleniyor ve yapılıyor mu yoksa düğünler falan gibi bir şey mi?
Yapılıyor, yapılıyor, yapılıyor. Düğünlerde de oluyor, festivalleri de oluyor. Yüzyıllardır.
Harf alayım.
Ve birden çok çeşit var yani.
Hmm, hmm.
Şimdi bu kurallı fiziksel yarışma nedir?
İnsan kendi kendine de yapar onu da.
Ee, kurallı fiziksel yarışma.
Hı.
Spor mu?
Spor.
Evet.
Güzel. Nesiller boyu yapıldıysa ata sporu.
Ata sporu.
Kafa karıştıran bir soruydu, kabul etmek lazım.
Evet, evet.
Biraz sürenizi yedi, iyi yaptınız efendim. Güzel alışveriş. Bir harf aldınız, hallettiniz. Elde kaldı bir dakika bir saniye. Şimdi burada bir seçim yapmak gerekiyor.
Ka- kaç sorum var?
Beş. Hızlı cevap veririm, bir tane de harf alırım mı? Yoksa ben süremi rahat rahat kullanırım, hiç harf almadan hepsine cevap veririm mi?
Acaba diyorum ki çıktığı anda durdurup o düşünme anını kullansam?
Hı. Kullanılacak bir yöntem. Hadi deneyelim birkaç tanesinde.
Tamam.
Son sekiz harfli cevaptır bu.
Dalıp gidersen beni uyarın, olur mu? Ben böyle şey
Merak etmeyin. Kısacık da bir sorusu var. Halledersiniz bunu. Ateş zerresi.
kıvılcım.
Çok güzel. Aynen böyle devam edersek sıkıştığımız noktada o harfi belki de kullanabiliriz. Ama oyalanmamamız lazım.
Sonlara saklamak istiyorum onu.
Tamam. İki kelimeden oluşuyor. Mek mak diye bitiyor. Bu bir deyimdir. Çokça kullanılan bir deyimdir. Unutulmuş bir deyim değildir. Buyurun geliyor. Çokça konuşarak ikna etmeye çalışmak birine.
Dil dökmek.
Çok güzel. Şimdi az süre kaldı ama halen harfi alma şansınız baki. Dokuz harflidir. Son dokuz harfli cevaptır. Arapça kökenlidir. Hı. Eski dilde diye sorduk ama günümüzde de kullanılan bir kelimedir efendim.
Tamam.
Buyurun. Anlaşmaya varma, uzlaşma. Artık harf alamayız.
Ee,
Anlaşmaya mutabık kalma.
mütabık.
Yani hepsi birden yaptığımız şey ek gelecek mutabıka.
Hmm, mütabakat.
İşte bu Yiğit Bey. Tebrik ediyorum sizi. Harika. Çok güzel oldu bir iş. Şimdi mutabakat gibi eski bir kelime. Hafif naftalinli hı hı. Ama böyle hani saygı gereği daha çok kullanıldığı için daha iyi bilinen bir kelimedir.
Tamam.
Yani bence daha rahat edeceksiniz. Sondan bir önceki soru geliyor. Gönül ve kıvanç borcu bulunan, dikkat, teşekkür etme durumunda olan kişi. Size teşekkür etme durumundayım.
Bir şey kalınır. O mu?
Teşekkürden uzaklaşmayalım. Size teşekkür etme durumundayım. Size neyim?
Borçlu şey...
Teşekkür.
Bir dakika. Harf almadım.
Almadınız, alamayız zaten. Bunu bulacaksınız. Teşekkür etme durumundayım size. Yani size
Teşekkür. Şükür. Ee, te,
mesela tereddüt içindeyim.
evet.
Yani bu konuyla ilgili müteredditim.
Ha.
Müteşekkür.
Nedir?
Müteşekkür.
Müteşek...
Müteşekkir.
Müteşekkir. Derin bir nefes.
Gerçekten. <laughs>
Son soru son cevap. Geometri sevdiğiniz bir ders miydi?
Seviyorum, evet.
Güzel. İki kelimeden oluşuyor, birleşik yazılıyor. Tıpkı çokgenin birleşik yazılması gibi. Buyurun. Sınır çizgilerinden hiçbiri ötekine eşit olmayan çokgen.
Ee, durdurayım.
Güzel. Bulursunuz bunu.
Kenar.
Hoş. Tamam. Yarısı çıktı.
Ee, eşkenar.
Sınır çizgilerinden hiçbiri ötekine eşit değil.
Çeşit kenar.
Çeşit kenar bin puan değerindedir. Kasayı dokuz bin altı yüz yapar. Üzerine de sekiz saniye.
Olacağı buydu.
Üstadım çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Bir kocaman alkış daha lütfen.